Hepinize merhaba arkadaşlar. Köy vloguna hoş geldiniz. <laughs> Evet.
Var ya.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu viral olan akımı deneyeceğiz.
Ya
Yeni YouTube üyesi de benim.
Evet, kanalımıza hoş geldiniz.
Üyesi. Üyesi.
<laughs> Biz bir tarikatız.
Bir de ben de varım.
Evet, Şura da burada.
Aa, oluyor tamam.
Şimdi arkadaşlar bu ışıkta su <laughs> fışkırtıyorlar ya, akımın adına bak.
bunlar yukarıda.
Onu yapacağız.
Olmuyor. Ben sana dedim.
Olmuyor mu?
Çakmak olması lazım. Neyse yap yap. Gel.
Olduğu kadar arkadaşlar, köy şartlarında.
Aa, oluyor. Oluyor oluyor.
Birkaç tane siteden.
Şurayı göstersene, çok korkunç.
Evet arkadaşlar bakın, köyün en ücra yerindeyiz. Ay dede ay dede gözüktüğü kadar arkadaşlar. Şöyle mezarlık yanı başımızda. Işık tepemizde.
Bak telefon gidiyor.
Aa, oluyor oluyor. Tamam. Ya ben şey ışıklı da yapsam olur ya.
Size bir köyü bir çekeyim. Çektim, bitti. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz ya? <laughs> Bakınız bulutlar, dağlar. Birazdan dışarıdan da çekerim. Şu an camdan çekiyorum. Böyleli. Gün batımını çekmeye dışarı gidiyorum. Biraz köy havası. Tam gün batımı <laughs> vaktinde. Kuşlar çok güzel uçuyordu. Onları çekmeye gidiyorum. Arkadaşlar ama gün tam batmamış. Ama ezana 10 dakika falan var. Yani bu saatlerde batar diye düşünmüştüm ve çok güzel oluyordu gün batımında. Bugün batışını <laughs> beğenmedim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle anneme şeker yapıyoruz. Bakın köyden buldum sopa.
Evet. Evet arkadaşlar, bizim şaka kanalın evrildiği son nokta.
Açmasın.
Şimdi zile basacağız değil mi? Bak şimdi.
Biz bakarız. Anne biz bakarız. Şakamız işe yarıyor. Hadi açalım.
Hadi açalım.
Şimdi şaka gibi yapacağım.
Tamam. Ne diyeceğiz?
Diyoruz ki kimse yok ki. Hı? Kimse yok burada. Gel abla.
<laughs> Neyse çok komiyiz ablacığım maşallah.
Aa, bu sopa daha güzelmiş aslında ya.
Şakalar şakalar. Ne?
Baksana.
Aşkım o birinin ama.
Haklısın, birinindir.
Evet.
O burada dursun.
Sen kendi soban... Sen öyle tut bana bak. <gasps> Tam bir köy kızı.
<laughs> Arkadaşlar köy kızlarının hep böyle soba soba olur.
Slay. Neyse çok komik birisin.
Çobanım ben ya.
Çoban mısın? O zaman sen sınavda birinci olacaksın.
<laughs> Niye?
Çobanlar birinci olur da ondan.
<laughs> Çok şanslıyım.
İyisin bacım. Gelecek garanti. Ha git çay demle. Hadi misafiri var. Çaylar senden bugün.
<laughs> Gel senle beraber yapalım ya.
Hadi hadi. Yapalım canım. Sen bile bugün kaç yaşına girdin?
6.
Göster bakalım.
Arkadaşlar aya bakın.
Hop. Ne hissediyorsun?
Çok eğlenceli.
Nasıl girdin 6 yaşına?
Eğlenceli girdim.
Biraz kirli girmiş gibisin.
Evet. Arkadaşlar bakın kirlendim. Çok kirlendim.
Peki yeni yaşınızdan isteğiniz nedir?
7 yaşımdan. Senden mi?
Yok, genel olarak bu yıl neler olsun istersin?
Yani ablama söylemek istiyorum.
Tamam, söyle.
Ablamdan küçük bir karavan dileği umuyorum ve o karavanı alınca size gösteriyorum.
Tamam.
Söz veriyorum, söz söz. Senin dışında okul kıyafeti, okul şeyleri.
<laughs> Öyle sen bile böyle daha farklı şeyler.
Ama benim farklı şeylerim de onlar belki.
Ha doğru, pardon. Kombininizi çok beğendim. Çok renkli bir kombin olmuş.
Evet haklısınız. Teşekkür ederim. Renkli kombinime merhaba deyin. Ben de bir çiçek.
Oyna.
<laughs> Bakın pıt ses çıkıyor mu? Arkadaşlar şimdi sizi çamura bulayım. <laughs> Ama ellerimi göstereceğim. <laughs> Çamura buladım, sildim size. Bay bay. Bir daha çamura bayılayım.
Arkadaşlar ilçemizde pastane <laughs> olmadığı için Esoş'um şöyle BİM pastalarıyla kutlayacağız doğum gününü. Arkadaşlar ben biraz hastayım. Öyle yani. O yüzden video vallahi çekemiyorum. Evet hanımlar, çay tepsimizi hazırlıyoruz. Gerçek bir köy vlogu. Efe gelme ya biraz. <laughs> Ya Eslem.
Niye?
Ya tamam git, geliyorum, çay tepsisini hazırlıyorum. Ağladı. Harika bir doğum günü gerçekten. <laughs> Kardeşim gelme yani, bak burada gözüküyor. Kaç kişiyiz kız? Ben. Evet, çay tabaklarımız. Evet arkadaşlar, Bayburt'ta çay hazırlıyorsanız limon eklemeyi unutmayın. Bayburtlar çayı limonlu içer. Bu kanal böyle bilgiler üzerine kurulu artık. Şekerimiz geldi. Tamam hadi. Bu da akide şeker arkadaşlar. Şovdur artık, bu kadar şeker şovdur. Aldır, şuldur. Heden şovdur. Canım limonumuzu da bıçağımızı aldık geldik. Limonumuzu neyi doğrayalım? Şuna doğrayalım.
Videomuzu izlediğiniz için herkese öpücük.